Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ilk defa bir video çekeceğim ve inşallah güzel olur. 3 tane el kremi ürünlerimi göstermek istiyorum. Birincisi English Home, ikincisi Avon, üçüncüsü de Avon. Şimdi ilk olarak English Home'dan başlamak istiyorum. English Home güzel bir ürün gerçekten. Duştan sonra kullanılıyor. Evet. Duştan sonra kullanılıyor. Gerçekten güzel bir ürün. Ben bunu beğendim. Bunu 14 lira 90 kuruşa almıştım. English Home'dan. Gördüğünüz gibi. Evet. Bu duştan sonra kullanılıyor. İkinci ürünümü göstermek istiyorum. Bu da Avon Cors'un Nickel Wrinkle Monster Family Krem. Bu da elle sürülüyor aynı şekilde. Bu da çok iyi bir krem. Yumuşatıyor. Şimdi size üçüncü ürünümü göstermek istiyorum. Bu da Avon Cors'un Glaze Hand Nail olan el çatlaklıklarına iyi gelen iyi bir ürün. Gerçekten bunu seviyorum. Bazı kişiler bu yumuşatıcı olarak kullanıyor. Elin yumuşasması için. Gerçekten yumuşamaya da iyi geliyor. Ama benim elim çatlamıştı. Gerçekten iyi gelmişti. Biz şimdi güleceksiniz ama gerçekten çok iyi gelmişti. Bunu da herhalde 12 veya 14 veya 8 TL almıştım herhalde. Gerçekten hatırlamıyorum. Evet, bu üçünü ürünümü size sundum. Gerçekten güzel bir video olmasını dilerim. Şimdiden size iyi seyirler diliyorum. İyi günler.